Bakın Türkiye'nin çok büyük bir şansı var bu dönemde. Neden? Üç tane sismik araştırma gemisi var. Üç tane de sondaj gemisi var. Devletim var. Ya istediğim yerde sondaj yapabilirim ki alanımda olduğu sürece. İstediğim zaman istediğim şekilde sismik araştırma yapabilirim. Devletin eğer bunlar olmasaydı bundan on sene önce bunlar yoktu. yedi sene önce de yoktu. E, altı sene önce de yoktu. Eğer olmasaydı bunlar, ki hiçbir devletin yok aslında. Ya hemen hemen hiçbir devletin böyle bir sismik araştırma filosu tabii yok. Öyle bir şey yok. Ya bu çok büyük bir şey. Ya bunu, bunun çok iyi kıymetini bilmeliyiz. Devletlerin yok, şirketlerin var.
Şirketlerim var.
Onun için şirketler çıkardığınız doğa, şeyden, e, doğalgazdan ya da petrolden onun için yüzde elli pay alıyorlar. Hatta yüzde altmış pay alıyorlar. Şimdi bizim devletimizin ise ben çıkartırsam ben alırım diyor. Çünkü her şey benim. Bu çok enteresan bir şey. Bir sondaj deliği açmanın maliyeti ne kadar biliyor musunuz? Normalde eğer biz kiralamış olsaydık beş yüz milyon dolar. Şu anda otuz sekiz milyon dolar diyorlar. Şimdi müthiş bir şey.